Türkiye'nin bir numarası Number1 TV ekranlarında muhteşem bir programla tekrar karşınızdayız.
Alkış, alkış kıyamet. Woo! AV On Air'dasınız arkadaşlar. Her zamanki gibi biliyorsunuz felsefemiz en yenisi, en güzeli. Tabii ki bugün de yenilerden daha albümünün efendim dumanı üzerinde daha tutamıyoruz. Sevgili Alex yarın çıkartıyoruz taze taze.
Şu an fırında, yarın çıkartıyoruz albümü.
Sevgili Alex bizlerle.
Kısmetse.
Hoş geldin Alex.
Merhaba, hoş buldum.
Hoş geldiniz.
Diyoruz ve startımızı veriyoruz.
Nasılsınız klasik? İlk başta nasılsınız?
Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ediyorum.
Sonra nasılsınız demeden başladığınız bombardımana olmasın. Değil mi?
Evet, doğru.
Alex kimdirle başlayalım. Alex kısaca kendimize bir anlatsın.
Alex müzik hayatına ufakken babayı seyrederek başladı. Gerçekten ama puset tabiri vardır ya böyle.
Hı hı, evet.
Gerçekten pusetten beri sahnelerde, kulislerde büyüdüm. Babamı seyrederek büyüdüm. Hep onu izliyordum ilk.
Hı hı.
Her zaman derdim kendime, ben de bu mesleği yapmak istiyorum.
Hı hı.
Ben de sahneye çıkmak istiyorum. Çünkü sahneyi çok seviyordum ve hissediyordum. Orada başarılı olacağım herhalde.
Evet.
Kendimi bildiğimden beri de yani onunla ilgili ne varsa öğrenmeye çalıştım.
Hı hı.
Sahneyle ilgili. Sonra askerden sonra öğrenimine de girdim bu işin. Yani konservatuvar bölümünde, özel bir konservatuvarda 3 yıl eğitim aldım.
Hı hı.
Ve şu an 7 yıldır da sahnelerdeyim. Bu ilk albümüm.
Hı hı.
Tabii ki senelerdir bu işin içinde olmama rağmen yine de heyecanım var. Nasıl olacak, beğenilecek mi? Çünkü bir şeyler üretiyorsun.
Tabii ki.
Alex budur yani. Alex
Peki.
Peki şeyi merak ediyorum.
<laughs>
Çok hani ufakken hani merak var ya, hiç böyle baba sahneye çıktığında baba ne olur beni de çıkart, ben de şöyle bir şarkı söyleyeyim falan oldu mu?
Ha?
ya öyle çok resimlerim var. Hatta yaşım 7-8'e geldiğinde de arkasında bateri çaldım.
Hı hı. Hı hı.
Yani ekibe dahil olarak cumartesi günleri hafta sonları babama giderdim.
Hı hı.
Kulüpte şarkı söylendiği anda ben de sahnede çalardım. Öyle başladı ilk perküsyonlarla, bagetlerle falan başladı. Hatta öyle resimlerim de var. İleride belki önümüzdeki günlerde yayınlanacak onlar.
Hı hı.
Çok güzel resimler seçtiler. Hep sahnede büyüdüm. İşte kulislerde müzisyenlerle hep muhabbet ettim.
Hı hı.
Onun için halen müzisyenlerle ilişkilerim hep iyidirler. Yani beni çok severler.
Evet.
Böyle çok sanatçı şey gibi değilimdir. Yani kendime sanatçı bile demem hatta.
Daha direkt dost olarak da zaten o.
Daha şarkıcı. Ben şarkıcıyım, onlar müzisyenlerim. Ben de onlarla müzisyen gibi yaşadım ufaklığımdan beri.
Hı hı.
Onun için birbirimizle mesafelerimiz hiç olmadı. Hep arkadaşça olduk. O zaten içeride de göreceksiniz albümün içinde. Çok değerli müzisyenler var. Hatta Kemal'in dediği bir laf var, biraz önce söyledi. Babalarla çalışmışsın. Hakikaten güzel isimler var.
<laughs> Evet.
Vaktinde de onlarla beraber sahne paylaştım ben.
Hı hı.
Ve hangi şarkımızı mesela hangi şarkımız şu müzisyene uyar dedik.
Hı hı.
O şarkıyı o kişiye verdim. Şimdi isimlerini biraz sonra zikredeceğiz.
Hı hı.
Hı hı.
Çok uyumlu bir aranje olduğunu düşünüyorum. Şarkıları uyumlu insanlar aranje ettiğine inanıyorum. Umarım Herkes beğenir.
Peki sevgili Alex, şimdi Zeynep sorularını soruyor.
Ümit ediyoruz.
Ben ayrı böyle sorularım var benim.
Hı hı.
Hep böyle herkesin ayrı böyle şey, her şeyden bahsedeceğiz ama şey var ya, böyle insanlar seni sonuç itibariyle arkadaşım oradan işaret veriyor.
Herkes ayrı ayrı.
Daha sonra ben sorularımı yönelteceğim.
Tamam.
Bir çıtır senin klibin gelsin.
Soruya geçelim.
Daha taze taze.
Tamam.
Efendim Alex'in yeni klibi geliyor.
Vallahi seyredelim.
Çok zor.
Ben de ilk defa Number One'da ilk defa izleyeceğim.
Çok zor.
İlk defa izliyoruz.
Hadi bakalım.
Biz daha sonra AV On Air'deyiz. Türkiye'nin bir numarasındasınız. Number One TV'desiniz. Neredeyiz? AV On Air'deyiz.
Avea On Air'deyiz.
O neydi?
Taze taze efendim Alex'in albümü ve tabii ki konuğumuz sevgili Alex. Alex'im, şimdi insanlar seni Etiler'den biliyorlar. Yani gece yaşantısıyla ünlü olan
Evet.
Evet.
bir nedir bölgemizdir Etiler. Ve senelerdir sahnelerdesin. Yani aşağı yukarı yanlış hatırlamıyorsam 5 seneyi geçkin herhalde vardır yani.
Evet.
Ben bildim bileli Alex vardır yani.
7 yıl oldu.
7 yıl maşallah.
<laughs> Aynen de maşallah.
<laughs> Genelde ya tabii ki maşallah, çünkü herkes sahneyi yapamaz yani, değil mi?
Tabii ki. Götüremez. Hiç kolay bir iş değil.
Zor zor bir şey yani. Ve şunu söylemek istiyorum yani, böyle sahneye çıkan mesela ertesi sene böyle kaset yapıyor falan, bu tarz şeyler var. Sen 7 sene sahnelerde kalıp albümünü çıkardın.
Hiç albüm yapmadım diyorsun.
Evet.
Ya bu soru genelde bana soruluyor. Tabii ki sahneden beni izleyen insanlar daha çok soruyorlar bu soruyu.
Hı hı.
Ya neden albüm yapmıyorsun Alex, artık biz de seni televizyonda da izleyelim.
Evet.
Çünkü devamlı beni görüyorlar ve geliyorlar.
Hı hı.
Hı hı.
Ama beni hiç bilmeyen bir kitle var. Zaten bu albümü de daha çok onlar için.
Geç olsun güç olmasın olabilir mi böyle?
Aslında doğru bir şey, güzel bir tabir.
Yani iyi olsun. Hı hı.
Bir de
Belki de zor yolu da seçen bir yapım var. Bir de birazcık hayatım biraz zor yolunu seçen bir yapım var.
şey farklı mı?
Gerçi. Onun şarkımızın adı da çok zor.
Çok zor.
Evet. Hani sahne performansı çok daha ayrı bir şeydir. Albüm çok daha ayrı bir şeydir. Bu mantık.
İşte bu benim sınavım olmuş olacak.
Hı hı.
Ben kalkıp da ben çok iyiyim falan demek istemiyorum.
Hı hı.
Ben yüreğimle söylediğime ve bütün duygularımı oraya sesime verdiğimi düşünüyorum.
Evet.
Şu anda bu ilk albümüm. İşte tabii ki sahne ve stüdyo çok farklı.
Çok farklı.
Ama ben senelerce sahnede gerçekten kendimi evimde gibi hissedebiliyorum sahnede.
Sahne daha zor geliyor çünkü. Evet.
Yani çok rahatım. Arkadaşlarım gelmişler, ben program yapıyorum.
Hı hı.
Belki de bundan samimi göründüm senelerce ve beni tuttular, alkışladılar.
Evet.
Yoksa hiç albümsüz, hiçbir olaysız bilirsiniz. Alex'in böyle bir büyük bir olayı hiçbir zaman olmamıştı, bir skandalı.
Hı hı. Evet.
Ve sahnelerde 7 yıl program yaptım. Patronlarım memnun kaldı, ben memnun kaldım. Türkiye'nin en iyi müzisyenleriyle her zaman çalıştım.
Hı hı.
Demek ki samimi gelmişim insanlara, beni tutmuşlar. Ama istiyorum ki şimdi kendi şarkılarımı okuyayım.
Hı hı.
Senelerce sevdiğim arkadaşlarımın şarkılarını okudum.
Evet.
Beğendiğim şarkıları okudum. Şimdi kendi şarkılarımı da birazcık yer verip, sadece Alex şarkıları değil tabii ki.
Hı hı.
O şekilde sahne programlarıma devam edeceğim. Sahne adamıyım yani.
Çok güzel.
Sahne hiçbir zaman bırakmam.
Şey diye bir yerde bir yazı okudum.
Daha çok kadınlar hayranı. Hani kadınlar aç göz şey olarak hani aç gözlerle böyle Alex'i izlerler gibi.
Bu soru bana soruluyor. Genelde de hatta bize patronlarımız da söyler veya seyir devamlı gelenler de söyler. Daha çok mesela içeride 400 kişilik bir mekansa hakikaten 200-250 kişisi bunun bayan oluyor. Yani bu benim için keyifli bir şey.
Tabii.
Gelenler için de keyifli bir şey. Bayanın olduğu yerde kavga az olur.
Tabii ki.
Daha bir kaliteli bir ortam vardır.
Daha bir eğlence olur.
Yani erkekler kötü demek istemiyorum tabii ki ama daha nezih, daha nezihtir.
Hı hı. Ama erkekler daha asabi. Evet.
Hatta bana böyle bayanlar 8-10 bayan gelip evli olsun, bekar olsun gelirler.
Hı hı.
Sadece bende eğlenirler ve keyifli keyifli dönerler. Hafta sonları da belki eşleriyle gelirler.
Eşleriyle gelirler. Ama kadınlar hakikaten daha çok eğleniyorlar.
Yani böyle
Erkekler oturduğu zaman oturup hani dinlemeyi tercih ederler. Kadın bir şey olsa Allah deyip kalkar başlar oynamaya hemen.
mesela özellikle daha samimi olabiliyorlar beraber kız kıza oldukları zaman, kadın kadına veya İzmir'de böyle şeyler çok yaşadım ben.
Tabii. Evet. Hı hı.
İzmir'de böyle çarşamba günleri bayanlar daha çok yalnız dolaşırlar.
Kadın günleri.
Onun için bayanlar çok fazlalıkta olurdu çarşamba günleri.
O yüzden seni masanın üstüne alıyoruz ve çıkı çıkı oynatıyoruz
<laughs>
Çık çıkıcı dağıtmaz falan diye.
diyoruz. <laughs> Dermişim. Rolling Stones'u sever misin?
Sevdiğim tabii canım, onlarla seyrederek büyüdük.
Rolling Stones gelecek. Bu tatlı muhabbete daha sonra biz Rolling Stones'un Street of Love klibinden sonra devam edeceğiz. Avea On Air'da.
Okay.
Gece barda, gönlüm tovarda, çalsın sazlar oynasın kız.
Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik kanalı Number1 TV ekranlarındaki birlikteliğimiz Alex'le birlikte devam ediyor Avea On Air'de.
Peçete atacağım ben böyle.
Değil mi? Onlar ne modaydı?
Ya bir dönem
Hala devam ediyor mu onlar?
Var, bilmiyorum.
vardı galiba öyle. Bir dönem bize de
Ceketler, ondan sonra masalar çıktı.
Ceket yakıldı mı hiç senin mesela sen?
yok, bende olmadı öyle şeyler.
Ya peçeteler ama atılıyordu.
Ben de sadece peçete bir dönem atıldı. Ya
En son garson yanıyordu falan diye değil mi?
Garson yanıyordu. Şey var.
pek hoşnut olmadığım şeylerdi aslında onlar. Bir çok zararlıydı yani
Evet.
Hayko'nun genelde tabak kırılır.
insanlara. Babamda tabak olayı
Evet.
Ya mesela ben de hep öyle Rum
vardı.
Sırtaki mi deniyordu ona?
ezgileriyle büyümüş bir insan olarak, yani o Rum ezgileriyle büyümüş bir
Evet. Zeybek, sırtaki.
Hı hı.
insan olarak diyorum. Yani o şeylere çok yabancı değilim yani.
Ya ben de senin gibi, gerçi bir önce söyledim bana, ben de öyle ufaklığımdan beri işte buzuki yanında büyüdüm.
Hı?
Belki de şimdiki beste kabiliyetimin gelişmesi, daha melodik bir yapım var benim, buna eminim.
Hı?
Müzisyen arkadaşlarım da öyle diyorlar. Herhalde onunla alakalı geliştiğine inanıyorum.
Ona evet.
Birazcık mesela sözünü kestim.
Ha?
İçinde 3 tane şarkı. Ha, ona mı geliyor?
Ona getiriyordum lafı. Yani ağzımdan aldın yani sevgili Alex.
<laughs>
Şey var, böyle Rum ezgileri var. İşte buzuki var, bilmem ne. İşte böyle hep böyle bir Akdeniz, hani kıpır kıpır derler ya, böyle kımıl kımıl böyle can canlı.
İçinde evet. Evet.
Ama Akdeniz müziği hakikaten öyledir yani.
Evet. Yani baktığın zaman Yunan müziği gibi ama Türk tabii ki.
Daha bir canlı, kıvır. Evet.
İçinde 3 tane şarkım var. İkisi hareketli, bir tanesi slow.
Hı hı.
Onun içinde böyle buzuki tınısı var. Böyle Akdeniz kokuyor.
Hı hı.
Ama Rumca'da alınmış değil.
Anladım.
Evet.
Yani tamamen bizim şarkılarımız.
Süper.
Şey, ha çok kısa şeyi merak ediyorum.
Klipten ben bahsetmek istiyorum ama senin soracağın
Ben bu sırtakinin ayrı bir inanışı veya ne denir ona? İnancı veya ayrı bir anlamı var mı?
İnancı mı? Yani Sirtaki değil de Zeybek, yani Sirtaki hakkında Zeybek tamamen onların yerel oyunları.
Ya şeyi kırma kastediyorum ben. Tabak kırmayı kastediyorum.
Yani
Hani bunun artı bir anlamı var mıdır? Genelde işte hani cam kırmak, nazardan uzaklaşmak falandır ya.
gerçi bizim de Zeybek'imiz vardır ama onların biraz daha farklı.
Bir şey sordum tabakla ilgili.
Hani cam kırmak, nazara atmak gibi inançla yani böyle inanılır genel olarak.
Ya o bir sevinme, gaza gelme şekli o ya böyle.
Ya aslında ben bununla ilgili çok bilgim yok.
Hani onun da artı bir bilgisi var mı acaba diye.
Çünkü sahnemde ben hiçbir zaman bu kadar tabak ve cam ceket olayına hiçbir zaman girmedim.
Hı hı.
Hatta ve hatta duyduğuma göre Yunanistan'da bile tabak falan kırılmıyor. Bizimkiler burada biraz abartıldığına inanıyorum.
Uydurmuşlar mı yoksa artık o geçti mi?
Masa deviriyorlar Yunanlar değil mi?
Yani birazcık abartılmış bir eğlence.
Evet.
Ben inanmıyorum onun çok güzel bir eğlence olduğunu ama ufak jestleri olursa güzel ama onu yak, bunu indir, yani bu
Evet. Çok fazla.
Tabanca, top, tüfek
bana güzel gelmiyor.
Biz biraz
falan yani hiç
<laughs>
öyle eğleniyoruz ama galiba Türk halkı olarak.
yeri yok ya. Şeyini, suyunu kaçırıyoruz biz bazen.
Yok, güzel eğlenmesini biliyoruz ya <laughs> bence.
Vallahi.
Çok da güzel eğleniyoruz.
Şey,
Ama kötüleri gösterirler ya.
Evet, o
<laughs>
hep öyledir evet.
daha kötü. Her zaman daha kuvvetlidir ya negatif.
Evet, öyledir maalesef.
Klibe gelmek istiyorum daha doğrusu. Ben mümkün mü sayın seyircilerim?
Ben keyif alırım.
Mümkün bugün tabii, hadi izin verdim, konuş.
Tabii. Klip siyah beyaz.
Siyah beyaz, evet. Ve neden acaba bu?
Ondan bahsedelim ama klipten bahsedeceği zaman ne yapıyoruz?
Beşiktaş'ta olduğumuzla <laughs> alakalı.
Biz de klip girmek zorundayız klipten bahsederken. Dolayısıyla Madonna var. MTV ödüllerinde bilmiyorum izleme fırsatın oldu mu?
Kaçırdım ve acayip üzüldüm.
47 yaşındaki bir hatuna hakikaten bir performans ki
Ama
Nasıl bir
görmen lazım yani.
klibini seyrettim bu sabah size gelmeden.
performans, evet.
Acayip güzel, acayip diri bir kadın.
Evet.
Kendine çok iyi bakıyor. Helal olsun yani.
Şimdi yine Madonna gelecek sevgili Alex.
Pop'un kraliçesi.
Yeni klibiyle gelecek Hang Up efendim. Daha sonra biz Number One TV'de Ave Yayınları'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Türkiye'nin bir numarası Number One TV'desiniz. Avea On Air'dasınız ve sevgili Alex bizimle beraber klipten bahsediyorduk. Madonna girdi araya.
Evet.
Yani ne kadar kısmetliymişsin yani.
Güzel bir giriş.
Madonna'yı <laughs> hemen araya aldık klibini, yeni klibini Number One TV izleyicileri izlediler. Ve sevgili Alex, Madonna'nın klibinden sonra
<laughs>
senin klibinden bahsetmek istiyorum. Klip siyah beyaz.
Evet.
Neden siyah beyaz?
Birazcık yani benim hayatımda galiba siyah ve beyaz her şey. Yani evet, gri yok.
Hiç ortası yok bu.
Yani gri tabii ki bazı ilişkileri yaparken grilik önemli ama neticelerde ya siyah ya beyaz olması.
Hı hı. Tır ya beyazdır.
Ve logomda da öyle bir ifade var.
Evet.
Evet, logodan da bahsedeceğiz.
Klibin de doğal olmasını istedim.
Hı-hı.
Yani klip bu kadar çok bir felsefik bir düşünce yoktu ama doğal bir şey yapalım istedim. Sevgili Serkan Şedele ile çektik.
Hı hı.
Yönetmenim de Serkan Şedele. Doğal bir yapısı olsun istedik. O siyah beyaz düşündü. Hatta oradaki araba renkliydi, bazı şeyler renkli ama biz onları tek renk haline soktuk. Umarım beğenilir.
Peki sevgili Alex, seni şöyle birazcık sıkıştıralım.
Daha doğal bir yapısı var diye düşünüyorum.
Bu klipteki siyah beyazlıklar acaba albüme de yansıdı mı yani böyle içerik olarak? Neden böyle duygu şeyleri falan böyle?
Yansımadı değil mutlaka.
Duygu karmaşaları, gitgeller falan var mı böyle?
Yani bütün senelerde biriktirdiğim şarkılarımın içinden yüzlerce şarkımız oldu çok şükür.
Yansıyan parçalar. Hı hı.
İçinden 14 tanesini seçtim. Hepsinde farklı bir duyguyla. Birazcık aşk ağırlıklı oldu tabii. Ayrılıklar, küskünlükler, uzaklıklar, her şey içine girince insanlar duyguları değişebiliyor.
Tabii.
Sözlere yansıdı.
Ama tabii
Hatta ve hepsi de benim de değil tabii.
Paylaştığım arkadaşlarım, o kadar güzel bir ekibim var ki çok şükür. Ruh halime, birbirimizin ruh haline o kadar güzel girebiliyoruz ki ben bir şey hissedersem onu geçirebiliyorum ve 2 gün sonra o gelip bir şarkı yaptığında veya bir söz yazdığında beni hissettiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani benim duygularımı hissettiriyor. Bu şekilde ben buna güveniyorum zaten. Yani birbirimizin bu şekilde yeni isimleri
Bütünlüğüne.
Hı hı.
söyleyeceksin mesela. İşte Oktay Sevinç var, Tolga Aslaneli var.
Hı hı.
Onlar biliyorum.
Yine hep benim soracaklarımı sen söylüyorsun yani.
Yani yeri geldi diye özür diliyorum.
<laughs> Olamaz. Hatta ne diyecektim yani, lafını balla kesip söylüyorum.
<laughs>
Babalarla çalıştın dedik programın başında. Yani bunlar işte örnek vermek gerekirse Ozan Çolakoğlu, işte İskender Paydaş.
Evet, aranjörlerime
Ve diyecektim ki yeni isimler de var. Keza sen de söyledin. Onlardan biraz bahset istersen.
o zaman aranjörleri de şöyle geçeyim.
Hemen.
Aranjörler gerçekten Murat Yeter var. Bu çok zorun aranjörsünü yaptı.
Hı hı.
Kendisiyle sahnemi de paylaşmıştım.
Hı hı.
Çok iyi bir davulcudur. Türkiye'nin en iyi davulcularından biridir. Zaten ritim yönünde çok zor, çok beğeniliyor. Herhalde onun etkisi, katkısı çok olduğuna inanıyorum. Murat Yeter var, Ozan Çolakoğlu var, İskender Paydaş var, Tarık Sezer var, Tansel Doğanay, Ufuk Yıldırım. Hepsi birbirinden değerli.
Hakikaten Kemal'in dediği gibi
Gerçekten
Herkesler var yani.
babaları toplamışsın.
Bütün süper ya. İnşallah hayırlı olur. Biz de AV 10 euro olarak vesile oluruz da iyi satışlar olur.
İnşallah ben
Ümit ediyoruz.
Bizim de
Evet.
yani bugün satış yönünde ticari kaygılar birazcık çok şey yani korkutucu ama ben sadece vitrin olarak düşünüyorum bunu.
kulaklarımızı çınlatırsın sevgili Alex. Hı. Evet.
Alex'in mutlaka sahnesi de yansır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Peki.
Severler diye düşünüyorum ama kaset satar mı satmaz mı maalesef şey oluyorum yani bu olaylardan dolayı, bu MP3'lerden falan filan
Hı hı. Hı hı.
Evet, doğru.
Peki şöyle bir şey var.
şaşırıyorum yani.
Mesela benim tabii ki gündemden de biz bazen böyle haberler veriyoruz AV On Air olarak ve baktığım zaman böyle notlarıma gündemde bir şey var. Mesela Demet Akalın'dan bahsetmek istiyorum tabii. Demet Akalın da
Evet.
Demet
İngilizce şarkı söyleyecekmiş. Bu son dönemlerde işte herkesler böyle İngilizce albümler falan, işte İngilizce şarkılar biliyorsun zaten Tarkan'la, Tarkan deyince ne yapıyoruz?
kendisi çok eski arkadaşımdır benim. Çok
Sevgi çiçeklerimizi yolluyoruz.
Sevinç.
İşte Tarkan'la başlayan böyle bir İngilizce albüm furyası var.
<laughs>
Yani sonuç itibariyle Tarkan da öncülük yaptı. Onu da söyleyelim yani parantez içinde. Biz AV olarak Tarkan'ın sponsoruyuz ya. Bizden Tarkan şeyli, torpilli.
Evet.
Ondan sevgi çiçeklerimizi yolluyoruz. Velhasıl efendim Demet Akalın da böyle bir albüm çalışması içerisine girmiş. Senin var mı böyle planların, projelerin? Ya ileride düşünür müsün ya da?
Benim gerçekten şu anda böyle bir soruya ben şu anda düşünmüyorum diyebilirim.
Hı
Çünkü ya bu şu anda herkese bu soru soruluyor. Ben yurt dışına açılmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Ben şu anda Türkiye'ye açılmayı düşünüyorum.
hı.
Ya ben ilk albümüm bu çünkü.
Hı hı.
Ben şimdi yurt dışına gidiyorum demek bana garip geliyor.
Hı hı.
Ben şu anda Türk halkına açılıyorum.
İlk videosun burada da bir şey yapalım.
Yani benim için tabii ki bu çok önemli. Tabii ki İngilizce şarkı da yapmak isterim.
Hı hı.
Hatta bu çok zorun İngilizcesi var.
Hı hı.
Yani eğer bu konu buraya gelirse ama şu an
İşte bunu buradan açıkladık.
Bu da buradan.
Daha albüm çıkmadan hem de yani.
Bu da buradan gönderme olsun.
Evet ya.
Ama eğer hedefimle ilgili ufak bir şey derseniz, çünkü şeyle yurt dışıyla alakalı derseniz ben memleketimi Eurovision'da temsil etmek isterim.
Hedefle ilgili ben zaten. Hı? Evet.
Yani bu misyonum olarak söyleyebilirim.
Çok güzel.
Eurovision'la ilgili de çok güzel sohbetimiz olacak ama oradan klibimiz böyle klip klip diye bağırıyor oradan.
Konuşacak. Hemen bir klip girelim o zaman. Demet Akalın tamamdır, ardından Number One TV ekranındaki birlikteliğimiz
Tamamdır.
İngilizce versiyonu geliyormuş falan.
kaldığı yerden devam edecek.
Tamamdır diye.
<laughs> Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik kanalı Number One TV ekranındaki birlikteliğimiz kaldığı yerden devam ediyor.
Nerede kalmıştık Zeynep Efendi?
Eurovision'la ilgili bir konuşmamız vardı. Onunla kaldığımız yerden devam edelim.
Eurovision.
Eurovision ya hakikaten hayalim yani. Misyonum diyebilirim. İstiyorum yani. Bir de Alex olarak Türkiye'yi temsil etmek benim için onur verici olur.
Hı hı.
Umarım giderim.
Abi isim de yabancı ya senin. Hemen böyle adaptasyon olur yani.
Belki de artımız olur.
Hiç problem olmaz yani.
Belki ne bilinmez yani.
Evet ya.
Değil mi?
İnşallah
Çünkü
Çok daha hoş olur.
hayırlı olur abi yani.
adım gerçekten Alex yani.
Bir şeyi merak ediyorum.
İnşallah olur yani.
Biraz önce işte İngilizce falan derken. Neden bu albümün içinde bir ya da iki tane hiç Rumca parça yok? Çünkü yapması gereken eğer birisi yapacaksa bunu onlardan birisi sen olmalıydın.
İşte bu sorunun sorulacağını biliyordum. Çünkü yani ben de
Şöyle bir Rumca şarkı olsaydı abi iki tabak çanak da kırardık şurada ya.
ya
Vallahi billahi yani.
Ya da ufak bir şey söyleyebilir misin mesela bize Rumca?
<laughs>
<laughs> ben ilk başta sorunu cevaplayayım senin.
Tamam, sen cevapla ondan sonra.
<laughs> Yani Rumca şarkı benden bekleniyordu. Çünkü sahnelerde senelerdir Rumca şarkı okudum.
Hı hı.
Onun için bu albümümde kendi şarkılarım olsun istedim.
Hı hı.
Ama ikinci albümde belki babayla belki bir düet, bir Rumca bir şey yapılır.
Düet.
Hatta bir hedefim var. Hep yabancı yani Rumca şarkılar alındı, üstüne Türkçe söz yazıldı.
Hı hı. Evet.
Gerçi bunun tersi de olmadı değil. Sevgili Kayahan'ın oldu, Sezen'in oldu.
Hı hı.
Yani onların şarkılarında Rumca yazılıp Yunanistan'da okundu ama ben şimdi istiyorum ki bu daha az yapıldığı için kendi şarkımın ve o Rumca ezgileri olan Akdeniz kokan şarkılarım inşallah Yunanistan'da beğenilir de belki bir tane klibimi orada çekme fırsatını elde ederim.
Hı hı. Hı hı.
Rumca söz yazılsın, oradaki bir sanatçı onu seslendirsin. Bu benim için daha büyük keyif olur. Ya benim kendime ait şarkımın işte Rumca söz yazılması daha güzel bir keyif verir bana diye düşünüyorum.
Çok hoş olur. Hı hı.
Onu hedefim de o yani onunla ilgili.
İnşallah. Peki olabiliyor mu ufak bir?
Şarkı Rumca okumayayım ya.
Evet.
Yani, ne okumayayım.
Olmasın mı? İyi peki o zaman zorlamayalım, sıkıştırmayalım.
Tamam zorlamayalım ya. Şey
Tamam.
Senelerce okudum yani biliyorlar.
yıllar yılı yani değil mi? 7 sene okumuşsun abi yani.
Okuyamadığım için değil.
Daha ne olacak yani?
Yani.
Gelseydin de dinleseydin diye.
Hayret bir şey yani. Seninki de soru. Heh, hayret bir şey.
Heh, bir ara verelim mi?
<laughs>
Ara verelim mi?
Şöyle güzel bir parça girelim mi?
Seni mi kıracağız yani?
Hadi bakalım.
Türkiye'nin bir numarasındasınız.
<laughs>
Number one'dasınız. Sevgili Alex bizimle beraber yeni çıkan, daha doğrusu yeni çıkacak efendim albümüyle. Alex, albümü inceledim. Fotoğraflar falan çok janjanlı olmuş böyle.
Evet, hakikaten çok güzel.
Buradan sevgili seyircilerimize de gösterelim böyle. Yakın. Böyle Tuz Gölü falan var.
Evet, Tuz Gölü'nde çekildiler.
Yani çok hakikaten hoş bir fotoğraf kullanmışsın.
Çok inanılmaz bir resim veriyor bu Tuz Gölü.
Efektleri o kadar güzel ki inanılmaz. Bir de tabii ki resim
Evet. Buradan tekrar gösterelim.
Hakikaten güzel yani resim. Şahane bir resim olmuş.
Ben her gittiğimde hiç bu Tuz Gölü'nü bu kadar güzel göremiyorum yalnız. <laughs> Hep fotoğraflarda güzel çıkıyor, kliplerde güzel çıkıyor.
Şey bu evet burada şey var. Senin bilgisayarında Alex bilgisayarını getirdi burada biraz bir şeyler falan baktık. Senin logon var.
Evet.
Bu logonun bir özel bir anlamı var mı? Bir X işareti gibi bir şey var. Buradan tekrar gösterelim biz sevgili seyircilerimize.
Bir yandan da hani dediği gibi
Tam burada köşede.
X var. X, evet, siyah beyaz
siyah beyaz var.
Siyah beyaz bir X.
var.
Ya bir anlamı falan var mı?
Anlamı işte Alex'in X'i zaten şu X, Alex'in X'i.
Hı hı.
X çalışmayı gösteren bir işaret.
Hı hı.
Bu Einstein'ın formülünde de var zaten. <laughs> Siyah da siyah beyaz hayatında diyorum ya, biraz önce de söyledim.
Bu yin yang var
Siyah beyaz.
Ya siyah, ha, yin yang
ya her
Evet.
da kıyaslanabilir tabii ki.
o tarz. Hı hı.
Ya siyah ya beyaz bir şeyler. Keşke yani uğraşalım ya bir şey siyah olsun ya beyaz olsun.
Hı hı. Evet.
Tek renkli şey çok zor yazan kırmızı yani kelime de çok zor.
Ortası olunca evet, tek renkli o. Yani estetik olduğuna inandım. Bu web sayfamdaki logom bu.
Hı hı.
Sonuçta kendi ismim içinde olan bir de harf.
Hı hı. Güzel olmuş ya, ben
Web adresini de o zaman
Bununla ilgili açıklamalar da web sayfamda var.
beğendim yani. Hı hı.
evet, hayranların için evet hatırlatalım mı?
Web sayfanı hemen buradan söyleyelim bu arada.
alex.web.tr alex.web.tr.
Bir daha alalım. Tamam.
Neymiş?
Süper.
alex.web.tr'mış.
Evet. Sen bir şey diyordun.
Hatırlamıyorum, unuttum.
Unuttu. Ben o zaman şey yapayım. <laughs> Tamamlayayım seni. Şey var. Etiler devam edecek mi peki? Yani albüm de çıktı.
Etiler 2 yıldır İstanbul'da program yapmadım.
Evet.
Ben de çok özledim. Özlendiğimi de düşünüyorum.
Hı hı.
Bir takım teklifler de geliyor. Çok güzel. Şu anda değerlendiriyoruz. Sanıyorum bu sene Etiler'de çalışacağım. Yani Etiler olmayabilir bu.
Hı hı.
Adı Etiler'de İstanbul'da çalışacağım.
Ama İstanbul.
Yani Nişantaşı da olabilir.
Evet.
Evet.
Seni sahnelerde göreceğiz yani bu sene diyoruz.
Etiler de olabilir. İstiyorum, evet.
Ve ne yapıyoruz? Bir çıtır klibimizle devam ediyoruz.
Klibe giriyoruz.
Devam ediyoruz.
Efendim, Pharrell Will, Gwen Stefani, Can I Have It Like That? Daha sonra biz Number One TV ekranlarında kaldığımız yerde.
TV ekranlarında AV On Air'deyiz.
Bugün ben nedense konuşamıyorum ya. Ne yaptın sen bana ya?
Olur olur, hepimizde oluyor.
Hep Zeynep'in yüzünden efendim ya.
Ardından buradayız. Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik kanalı Number One TV ekranlarında işte yine muhteşem bir programın daha sonuna geldik. Süper videolar ve süper konuğumuz olan sohbetlerimizle.
Son sözlerimizi söylüyoruz sevgili Alex.
Öyle mi?
Evet.
Number One TV izleyicileri son kez ne söylemek istersiniz burada?
Number One, ben Number One'da kendimi gerçekten ailemin yanında gibi hissediyorum. Bunu samimiyetimle söylüyorum bütün çalışanlarıyla beraber. İlk albümden önce bu Number One ailesinde bir programa katıldığımdan da çok keyif alıyorum. Herkese de selamlar. Number One'da kalın.
Albümümü alın.
Klibimi oradan izleyin. Albümü alırsanız çok sevinirim tabii ki.
Biz de Alex'e çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz o zaman. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bizi yalnız bırakmadığı için.
Çok mersi.
Çok hoş bir sohbet oldu.
Sağ olun.
Bunu saymayız.
Çok keyifliydi.
Her zaman bekleriz efendim.
Sağ ol Kemal'im.
Diyoruz ve bugünkü Avea
Teşekkür ederim Zeyno. <laughs>
<laughs> Hanımefendi.
On Air'ın da yavaş yavaş sonuna geldik. Diye diye geldik.
Kapatalım artık.
Kapatalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.